Hiç beğenmedim. Bulguru da hiç güzel değildi.
Karnıyarıkla pilav e, o yüzden evde eşimden de beklediğim lezzet lezzetliydi.
Alp bu da delil abi. Alp bu da delik. Kon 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 kon.
Yanmış, çok böyle pişmemiş birisi gibi çok
Arkadaşlar Alp'e bu çıktı. Şimdi ben de
Debi debi baloni loli
pişmiş. Bakın, yorumların olmadığı
ben de bana iyi bir şey
loli.
insanlarla bu
çıkacak bence.
Hayır, sonra kötü şey.
ayrı bir konu. Hiç kimse benim gibi böyle laflarını tane tane seçerek konuşamıyor.
En kötü şey çıkacak.
Hele ki bulgur pilavı ben restoranlarda da aynı lezzeti bulabiliyorum ve bir bir olmuş.
Bence. Bence en kötüsü çıkacak.
Yemek
Astronot kafası. Bu oyun da bitti, görüşürüz. Geldim. iki bin yirmi beşte bize ne olacakmış?
Evet. Var ama aslında üretim bir tatlı bence. Ben hiç böyle bir tatlı
Yani aşçının kendi reçetesi tarifi mi yoksa internet tarifi mi?
Yaralanacağım.
Ben ben
Bilmiyorum bunu.
İnsanların kendi internet
gördüm internette var.
Hapishaneye gireceğim.
birileri bulmuş herhalde, değil mi?
Evet evet var.
Evet.
Yani günlük hanımefendiler
Evet.
Bebeğim olacak.
yemekten sonra çay yanına herkes yiyebilir.
Olmaz. Alp'inkine bakalım. Evet arkadaşlar.
Kadayıfı kendi kavurmuştur.
Ben bütün hanımefendilerin denemesini isterim.
Aa, kadayıfı kendi kavurmuştur.
Evet, hazır
Bilmiyorum bunu ama.
Kendi mi kavurdu?
hazır kavrulmuş beklemiyoruz.
Hani bunu da bilmiyorum.
Bari bir emek olsun.
Yaralanacağım.
Emek, emek
Emeğe de puan vermiyorsunuz.
Yani düşeceğim.
gördüğümde veriyorum, merak etme.
Evet. Menümde hiç emek yoktu çünkü o yüzden.
Ayrılacağım.
Ve
Ama ben sevgili yapmayacağım ya.
Şu ana kadar e,
Boş ver.
ben de.
bilmiyorum hariç gerçekten.
Şimdi Alp.
Üç puan veriliyor.
Zuhal Hanım burada eksik menü çıkartmadığımıza veriliyor mu olmuş puan?
<clears throat> Aa, sevgili olacaksın.
Masa düzenine veriliyor.
Yarın göreceğiz.
Hapishaneye gireceksin.
Herkes yemeğime puan istiyor.
<laughs>
Yaralanacaksın.
O benim zaten güzel yapamam.
Ben göreceğim.
Öleceksin.
Yani
Ben çok kötü şeyler çıktı.
Yani yaralanıp böyle düşüp yaralanıp ölecekmiş arkadaşlar Alp.
Hayır.
Şimdi ben de yine.
Hmm.
Emek
bakın ben ne diyorum başından beri? Artı bir, yaptın yapamadın, çıkarttın çıkartmadın.
Sen hep veriyorsun abi.
Artı bir veriyorum.
Arkadaşlar benim basamıyorum.
Bir tek ne dedim başında?
Ben basacağım ama.
Puan verdim, bir puana
Bin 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 bin.
Durdu durdu.
karşılığını alalım.
Al ver, al dedim, ver.
Hiç emek görmemiş bence.
Sekiz dokuz on.
Arkadaşlar yapamıyorum. Dur arkadaşlar yapamıyorum.
Görmediysen emek
Dokuz
Oo.
emek. Ya yorumlar yaparken düzgün yapın, insanlar izliyor ya.
Ben gayet
Gerçekten.
Beş, altı, yedi, sekiz, on, dokuz. Arkadaşlar beni geçebilirsiniz. Bana şuradan abone ve like atarsanız sevinirim.
O zaman
Çok YouTube kanalımız var.
Hadi bay bay.
Yani ama o kadar video çekiyoruz.
Sen herkese gaza getirebiliyorsun.
Beğenmiyorlar bizim videolarımızı. Çünkü hiç kimse görmüyor.
Herkes herkes
Siz görürseniz bana like atar mısınız?
Bana ne, bana ne, bana ne?
Kardeşim de var. Bak kardeşim de.
Vermeyeceğim, bana ne, bana ne? Ya devam, devam. Rating devam.
Biz hiç ünlü bir YouTuber olamayacağız. Çünkü ezik bir YouTuber'ız biz. Görüşürüz.